Tenis Dünyası'na hoş geldiniz. Bu hafta Sinan Erdem Spor Salonu'ndayız. Çağla Büyükakçay ve ünlü tenisçi Sharapova'nın maçını hep birlikte izlemeye geldik.
Evet, Çağla Büyükakçay, Maria Sharapova maçından bütün tenis dünyası izleyicilerine merhaba. Şu anda biz de binlerce tenis sever gibi Sinan Erdem'deyiz ve büyük çekişmeli maçı heyecanla bekliyoruz. Maç öncesinde Türk tenisinin gelecek yıldızları İpek Öz, Berfu Cengiz, Mert Naci Türker ve Sarp Abigün karışık çiftler maçı yapıyor gösteri mahiyetinde ve binlerce tenis sever şu anda kendilerini izliyor ve alkışlıyorlar. Aslında şu anda arkamda gördüğünüz maç bile Türk tenisinin geleceği açısından son derece önemli. Çünkü böylesi bir ambiyansta bu gençlerin tenis oynama fırsatına ulaşmaları, vizyonlarının genişlemesi ve hedeflerinin yükselmesi adına son derece önemli. Bu faaliyetle on beş bin kişilik Sinan Erdem Stadyumu, kapalı spor salonu hınca hınç doldu ve belki de federasyondan aldığımız bilgilere göre en az on bin kişi de gelmek isteyen, dışarıda bilet, biletsiz kalan seyirci var. Bu tenisin ülkemizde hangi noktaya geldiğinin en güzel kanıtlarından bir tanesi. Biliyorsunuz bu etkinlik geçtiğimiz yıl Ankara'da yapılmıştı ve aynı ilgi alaka Ankara Arena'da da Genie Bouchard Çağla maçında yine izleyiciler tarafından takdir görmüştü. Dolayısıyla bugün şunu çok rahatlıkla resmedebiliriz. Türkiye'de tenis çok ciddi anlamda takip edilmeye, ilgi görmeye başladı ve en büyük ihtiyacımız olan kendi kahramanlarımızı yaratma noktasında da hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Peki Tenis Star Series'te geçen sene neler yaşandı? Hep birlikte izleyelim.
Biliyorsunuz T E B B N P Paribas Tenis Stars ilk defa düzenleniyor ülkemizde. Belki bundan birkaç yıl evvel bir tenis maçı oynanacak ve tribünde insanlar bilet bulmak için birbirleriyle yarışacak deselerdi kimse inanmazdı. Fakat bugün bu organizasyonda içeriye giren kadar giremeyen binler e, tenisin Türkiye'de aslında bugün tribünde gördüğünüz binlerce tenis sever ve belki de bir o kadar maçı izlemek isteyip de stada girme şansı bulamayan, bilet bulamayan tenis severler bir araya geldiğinde aslında tenisin bu ülkede ne kadar da popüler bir branş olmaya başladığını ispatlar nitelikte.
Show me my competition, I beat 'em in the submission. I'm swinging until it finish, man, somebody better get 'em. Told 'em I was the realest, but nobody paid attention. Now you go up against 'em, get a ticket to the clinic. Been about my business, I way past the limit. I'm tripping, so I react and attack without feelings. Everybody else chilling, but I'm
Tenis bugünlere nasıl geldi? Çağla olimpiyatlarda oynadı, Marcel ilk yüze giren ilk Türk raket oldu. Çağla dünya altmış numaraya çıkabildi. İlk kadın raket oldu bunu başarabilen. Bütün bunlar hep alt alta koyulduğu zaman aslında e, insanların gözü birazcık daha tenise döndü. Fakat bu sadece tepeden yürüte, yürütülebilecek, e, üst düzeyde yapılabilecek bir operasyon değil. Bunu yıllara yayabilmek lazım ve bunu kalıcı kılabilmek adına da tabandan başlatabilmek lazım. Yani sokaktan başlatabilmek lazım. Türkiye Tenis Federasyonu olarak biz mümkün mertebe sokağa raket uzatmaya çalışıyoruz ve e, sokak tenisi faaliyetleriyle bir e, marka bilinirliği, bir algı yaratmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde de çok büyük organizasyonlarla eş zamanlı olarak tenisin e, ne kadar büyük bir marka olduğunu, e, insanların bunu nasıl okuyabileceklerini, nasıl bir algı yaratabileceğini tenisle herkese göstermeye çalışıyoruz. Böylelikle de hem yazılı basın hem görsel basın tenise biraz daha yakın ilgi alakaya göstermeye başladı.
Havuzdan ben sayı bekliyorum.
Rakamlara bakıldığı zaman da biz bunun meyvelerini alıyoruz. Çünkü Türkiye'de hem lisanslı sporcu sayısında hem aktif müsabık sporcu sayısında son beş yılda e, dünyada çok eşine benzerine rastlanmayacak artışlar söz konusu. E, iki bin on yılına oranla bu sene yüzde beş yüz oranında daha fazla turnuvalara katılan tenisçi var bu ülkede. Bu sayı belki yüzde beş yüz çok Büyük bir artış gibi gözükse de küçük rakamlardan yola çıktığımız için bizi henüz tatmin eder boyutlarda değil. Ama öyle inanıyorum ki bundan bir beş sene sonra e, inşallah aynı yerde aynı röportajı yaparsak gerçekten bir tenis ülkesi olmuş e, bir tenis camiasının bireyi olarak, antrenörü olarak sizlerle konuşma fırsatı bulacağım. Tabii bir sporun popülerleşmesinde büyük organizasyonlar, büyük sporcuların başarıları en temel faktör oluyor. Çağla'yı düşündüğünüzde çok daha kısa süre önce Ankara'da bir elli bin dolarlık turnuvanın finalinde izledik Çağla'yı. Ankara Tenis Kulübü tribünlerini doldurmayı başardı ki bu uzun zamandır yaşanmayan bir durumdu. Hemen peşinden Çağla yetmiş beş bin dolarlık bir turnuvada ki bu zamana kadar kazanılmış en büyük turnuvaydı, Doha'da şampiyonluk getirdi.
Oh, superb.
Great shot, wasn't it? Because it was a decent approach shot.
Onunla beraber biraz daha ilgi Çağla'nın üzerine toplandı derken peşinden e, çok büyük bir olay gerçekleşti ve Çağla W T A şampiyonluğuna uzandı. E, Garanti Koza Arena tenis severlerle doldu ve belki de son dönemde yaşadığımız en büyük gururu, en büyük coşkuyu bize yaşattı.
Bu sefer
Yakaladı mı? Tek maç şampiyonluk Çağla Büyükakçay. İstanbul Cup'ta şampiyon Çağla Büyükakçay. Sevgili misafirler, değerli konuklar. Bir tarih yazdı Çağla Büyükakçay, bir tarih yazdı. Şampiyonluğa ulaştı İstanbul Cup'ta. Bir W T A turnuvasında bir Türk tenisçi şampiyonluğa ulaşıyor.
Derken Çağla yine hız kesmedi. Acabalar vardı, soru işaretleri vardı kafamızda. Fakat çok kısa zaman sonra Çağla'yı olimpiyatlarda izlemek gururuna hep beraber ulaştık. Ee, bu açıdan bakıldığı zaman Çağla'nın gelişimi e, hayalleriyle doğru orantılı olarak çok hızlı bir şekilde büyüyor.
Her ne kadar bir gösteri maçı gibi algılansa da esasında Çağla cephesinde çok büyük bir fırsat, çok büyük bir şans olarak değerlendiriliyor bu maç. Çünkü Maria Sharapova gibi dünyanın dev bir ismine karşı kendi seyircisi önünde, on beş bin taraftarının önünde oynamak sporcumuz Çağla için gerçekten unutulmayacak bir anı olacak. Öyle ümit ediyorum ki bu heyecanın da üstesinden gelecek ve bize yaşattığı güzel mutlulukların, güzel gururların bir yenisini de bugün Çağla'yı izlerken bir kez daha yaşayacağız. Sonucun ne olduğu, elbette ki maçın sonucundan daha önemlisi Çağla Büyükakçay'ın dünyaca ünlü raket Maria Sharapova ile böyle bir arenada ter dökebilecek olması. Çağla bunun da hakkından gelecektir ve bunu da en iyi şekilde Türk tenis severlerin göğsünü gururlandıracak şekilde yerine getirecektir diye düşünüyorum. Sharapova bildiğiniz gibi çok agresif bir oyuncu, agresif bir baseline oyuncusu. Etkili servisleri ve e, topları yükselirken alması sebebiyle rakibe az zaman veren bir oyun tarzı var. Çağla'nın e, aslında bir şekilde kazanabileceği rakipler arasında bir oyun tarzı var. Ama tabii ki o, o oyun stilinin en iyi mimarlarından, en iyi uygulayıcılarından biri olması maçı son derece zor kılıyor. Ee, öyle tahmin ediyorum ki ilk başta birazcık temposunu düşürmeye çalışacağız. Daha sonradan e, onu birazcık hareket ettirerek, Sharapova'yı biraz, biraz hareket ettirerek puan aramaya gayret edeceğiz. Çağla'nın en önemli silahlarından biri backhand. Fakat Sharapova da aynı şekilde backhand kanadında çok kuvvetli. Dolayısıyla backhand çapraz ralliler normalde karşılaştığımız rakiplere göre bugün bizi biraz daha fazla zorlayabilir. Büyük bir taktik savaş şeklinde geçeceğini tahmin ediyorum. İlk yapmamız gereken Sharapova'nın gücünden, gücünü bertaraf edecek ve oyunun temposunu düşürecek vuruşları bulup daha sonradan da ilk fırsatta öne hamleler yaparak Sharapova'yı hareket ettirmek olacak. Bu maçın tabii ki e, taktik akışı ama maçın taktiğinden ve maçın sonucundan çok daha önemli değerleri var. on beş bin tenis severin Sinan Erdem'de toplanmış olması, Dışarıda bir o kadar seyircinin kalmış olması ve gencecik tenisçi adaylarının büyük bir heyecanla bu maçı bekliyor olmaları bence ülkemiz tenisi açısından en büyük kazanımlar. Öyle ümit ediyorum ki Türkiye böylesi dünya yıldızlarını her yıl düzenli olarak görmeye devam edecek.
Tüm Türkiye'nin büyük bir heyecanla takip ettiği maçta Maria Sharapova Çağla Büyükakçay'ı yedi altı ve altı sıfırlık setlerle iki sıfır yenerek mağlup etti. Maria Sharapova, çığlıkları kortlardan eksik olmayan ünlü tenisçi. Maria Sharapova on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen yedi yılında Rusya'da dünyaya geldi. Sharapova ilk kez üç yaşındayken babasına özel olarak hediye edilen bir raketi eline aldı. Sharapova babasının desteğini ünlü bir tenisçi olduğunda kuşkusuz çok iyi anlayacaktı. Rus tenisçi daha altı yaşındayken Martina Navratilova ile gösteri maçında oynama şansı yakaladı. İşte o an Sharapova'nın hayatında dönüm noktası oldu. Çünkü Navratilova Sharapova'nın yeteneğini gördü ve küçük kızın ailesine Sharapova'nın eğitilmesi yönünde tavsiyede bulundu. İşte bu tavsiye Sharapova'ya Amerika'nın yolunu açtı. Babası bütün parasıyla kızını Nick Bollettieri Tenis Akademisi'ne kaydettirdi. Sharapova'nın profesyonel tenis hayatı iki bin bir yılında başladı ve başarıları ard arda devam etti. Sharapova iki bin dört yılında Fransa açıkta ilk defa bir Grand Slam'de çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde Paula Soares'le karşılaşan Rus tenisçi maçı altı bir ve altı üçlük setlerle kaybetti. Sharapova kariyerinin üçüncü şampiyonluğunu çim kortta Birmingham'da Tatiana Golovin'i yenerek kazandı. Bu maç oynayanların yaşlarının en küçük olduğu W T A finali olarak da tarihe geçti. Başarılı tenisçi yine aynı sene daha on yedi yaşındayken Wimbledon Bayanlar Şampiyonu olarak Lottie Dod ve Martina Hingis'ten sonra üçüncü en genç Wimbledon şampiyonu oldu.
Wimbledon'ı kazandıktan sonra başarısı devam eden Sharapova, iki bin beş Avustralya Açık Tenis Turnuvası'nda yarı finale kadar yükseldi. Fakat Serena Williams'a iki altı, yedi beş ve sekiz altılık setlerle yenildi. Artık o ünlü bir tenisçiydi. Çift el backhand kullanan Sharapova güçlü backhand ve forehand vuruşlarıyla kortlarda fırtına gibi esiyordu. Sharapova ilk kez iki bin beş yılında W T A Dünya Tek Kadınlar sıralamasında bir numaraya yükseldi. iki bin altı yılında Amerika Açık'ta finale yükselmeyi başardı. Rus tenisçi finalde iki numaralı seri başı Justine Henin ile karşılaştı. Final maçında güçlü bir performans sergileyen Sharapova, maçı altı dört ve altı dörtlük setlerle alarak ikinci Grand Slam turnuvasını kazandı. Rus tenisçi iki bin yedi yılında istediği başarıyı elde edemese de iki bin sekiz yılı Sharapova için oldukça başarılı bir yıl oldu. Ünlü tenisçi Avustralya Açık finalinde Anna Ivanovic'i yedi beş ve altı üçlük setlerle yenerek şampiyon oldu ve üçüncü Grand Slam'ini elde etti.
That'll do. After last year's final nightmare, Maria.
Ancak o yıl geçirdiği sakatlık nedeniyle Amerika Açık'a katılamadı. Bu sakatlık onun sekiz ayını çaldı. Kortlara geri dönen Rus tenisçi iki bin dokuz yılında istediği performansı gösteremedi. Çeşitli turnuvalarda boy gösteren Sharapova, iki yıl aradan sonra iki bin on iki yılında dördüncü Grand Slam zaferini elde etti. Roland Garros finalinde İtalyan Sara Errani'yi altı üç ve altı ikilik setlerle iki sıfır yenerek şampiyon oldu. Turnuvalarda başarıdan başarıya koşan ünlü tenisçi sezonun en prestijli Grand Slam'i olan Wimbledon'a bir numaralı seri başı olarak katıldı. Ancak dördüncü turda elenen Sharapova, Wimbledon'dan sonra yine aynı kortlarda oynanan iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında ülkesini temsil etti ve teklerde gümüş madalyanın sahibi oldu. Rus tenisçi iki bin on dört yılı Fransa açıkta finale yükselmeyi başardı ve Simona Halep'le karşı karşıya geldi. Simona Halep'i iki bir mağlup ederek şampiyon olan Sharapova, kariyerinin beşinci Grand Slam zaferini elde etti.
Sharapova iki bin üçten iki bin on beşe kadar her sene en az bir tekler zaferi elde etti. Böylece Rus tenisçi Steffi Graf, Navratilova ve Chris Evert'ten sonra bu zaferi elde eden üçüncü tenisçi oldu. Sharapova iki bin on altı yılında doping suçlaması nedeniyle Uluslararası Tenis Federasyonu tarafından on beş ay kortlardan men edildi. iki bin on altı sezonu Avustralya Açık Tenis Turnuvası'na devam ettiği sırada doping numunesi alındı ve numunede yasaklı melyonyum maddesi tespit edildi. Çeyrek final gördüğü Avustralya Açık'tan da diskalifiye edildi. Ünlü tenisçiye Uluslararası Tenis Federasyonu tarafından iki yıl men cezası verildi. Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi ise söz konusu ilacı on yıldır kullandığını ama bir Ocak iki bin on altıdan itibaren yasaklı maddeler listesine alındığını bilmediğini söyleyen Sharapova'nın itirazını değerlendirerek cezayı on beş aya düşürdü.
I wanted to let you know that a few days ago I received a letter from the I T F that I had failed a drug test at the Australian Open. I did fail the test and I take full responsibility for it. For the past ten years, um, I have been given a medicine called Mildronate by my doctor, by my family doctor. And a few days ago, after I received the I T F letter, um, I found out that it also has another name of meldonium, which I did not know. It's very important for you to understand that for ten years, this medicine was not on WADA's ban list, and I had been legally taking the medicine, um, for the past ten years. But on January first, the rules had changed, and meldonium became a prohibited substance, which I had not known. Thought that I would be <laughs> retiring today and announcing my retirement, um, but if I was ever going to announce my retirement, it would probably not be in a downtown Los Angeles hotel with this fairly ugly carpet. <laughs>
Ünlü tenisçi on beş aylık doping cezasının ardından ilk kez Stuttgart Açık'ta korta çıktı.